Şarkı büyük ölçüde Karadeniz'le vurgu yapıyor. Ama yani acaba yeterli mi?
Evet, yani aslında belki oradan başlamalı. Yani ben tabii gerçekten İmamoğlu kampanyasını henüz tam anlamıyla başlamadım ama biraz yakından takip ediyorum. Ayrıca bir takım toplantılara da katılıyorum. Yani buraya gelirken konuşamadım ama yalnızca Karadeniz vurgusuyla şarkı dinamik. Yani o noktada aslında bütün mesajları da vermiş, Cumhuriyeti vermiş, Atatürk'ü vermiş, tabii Karadeniz vermiş.
Ula tam yol ileri de yani bende hoş bir duygu uyandırdı.
Tam yol ileri de zaten kampanyanın asıl şeyi, yani İmamoğlu'nun asıl sloganı ki Erdoğan'ın da bu sloganı kullanmayı düşündüğü söyleniyor. Tabii tabii, yani o anlamıyla önemli ve tam yol ileriyi. Yani düşünmüş ama sonuçta İmamoğlu'nun kullanılmaya başlaması doğal olarak şeyi boşa düşürdüğüne dair çeşitli ne diyeyim
Kulisler, rivayetler.
çeşitli spekülasyonlar, duyumlar var. Yani şimdi kampanyanın ana sloganı bence tam yol ileri doğru. Sen sonuçta 5 yıldır İstanbul'u yönetiyorsun. İstanbul eksende baktığında İstanbul'u yönetiyorsun ve yani sonuçta yeni bir perspektif ortaya koyman lazım. Yani dün eleştirisiyle gidebilme şansın yok. Bu anlamıyla önemli ama muhtemelen şarkının geçmiş seçim kampanyalarında gördük, başka versiyonları olacaktır. Yani yalnızca Karadeniz vurgusu tek başına İstanbul'u kucaklamaz. Kaldı ki şöyle bir gerçeklik var, yani bir Karadeniz alerjisi de var. Yani çünkü AKP'yi yönetenler Karadeniz'di. CHP'yi yöneten ya da İstanbul açısından da baktığımızda böyle bir şey var. Bunun bir biçimde nedir? Başka açılardan da beslenmesi gerektiği kanaatindeyim. Geçen seçimlerde görmüştük, yani hem genel seçimlerde hem yerel seçimde birkaç versiyonu çıkıyor. Yani Türkiye sonuçta kültürel olarak da zengin bir ülke olduğu için, yani Karadeniz'i, İç Anadolu'su, Doğu Anadolu'su diye düşündüğümüzde bu önemli. Ya, ama genel kıyaslama yapmaya kalktığımdaki şey şu. Ya iktidar tabii iktidarın da olmanın getirdiği avantajı kullanıyor ve iktidar bir adım önde. Yani kimsenin moralini bozmak istemem ama aday belirleme ve işin şeyini oturtturmada bir adım önde. Genel çerçevesini oturtturmada.
O zaten eski adayları yeniden ilan etti yani.
Yeni o iktidarda kayda değer değişikliği yok. En sürpriz aday ya da kendi arasından en önemli adaylardan biri Turgut Altınok. Yani onun dışındaki diğer adaylara baktığımızda çok böyle üzerinde olağanüstü konuşulacak şey yok. Hele sizin de söylediğiniz gibi İstanbul'daki 39 ilçenin ikisinin MHP'ye bırakıldığı ki sürpriz değil, bekleniyordu. Yani orada da çok sürpriz aday yok. Belki Bakırköy açısından söylenebilir. Yani eski Bakırköy Belediye Başkanı ve Bakan'ın yeniden gösterilmiş olması bir şey olabilir ama buna rağmen şöyle, şimdi mesela haber şeyde de Sizin haberde de vardı. Adayların %95'i mesela CHP açısından belirlenmiş değil. CHP'de de bir kere aday değişikliği, kaydeder bir aday değişikliği yok. Büyükşehirler açıklandı. Büyükşehirlerde işte Eskişehir'de de sonuçta Yılmaz Hoca'nın gösterdiği isim açıklandı. O yüzden büyükşehirlerin tümünde şey yok. Ciddi bir değişiklik yok. Balıkesir Ahmet Akın beklenen bir şeydi. Mustafa Bozbey beklenen bir isim. Yani bir sürpriz yok oralarda. Yani burada İzmir, Muğla ve ki Muğla'da Osman Gürün aday olmuyor gerçekten. Antalya meselesi var. Buralarla ilgili de kaygıda şöyle bir yan var. Yani gördüğüm buralarda ittifakta alınmış yerler. Yani İzmir'in kendi özgürlüğü olsa da Muğla'da mesela Muğla'da sonuçta Kürt seçmeni ve sol seçmenin desteği önemli oralarda da. Yani ne kadar sağ seçmen merkez sağdan gelebilecek oylar önemliyken aynı şey Antalya için de geçerli. Biraz bekletilmesinde onun rolü var. Diğeri şu, Cumhuriyet Halk Partisi asıl CHP'nin yönettiği metropol ilçe belediye başkanlarını henüz açıklamadı. Yani İstanbul'da açıklananlar CHP'nin yönettiği yerler değil. CHP'nin henüz daha kazanamadığı yerler. İzmir açısından öyle. Orada da yönettiği yerleri açıklamadı. Bir tek Ankara'da Yeni Mahalle açıklandı. Antalya'da tabii Murat şey gibi, Konyaaltı gibi önemli bir yer açıklandı. Bunun ben biraz daha sarkacağı kanaatindeyim. Yani bu haftayı geçer. Yani CHP'nin yönettiği ilçelerde önümüzdeki haftayı bulabilir.
Niye bu kadar uzun sürüyor bu?
Ya bence yani bu kadar uzun sürdürmek doğru değil. Orada iki şey var tabii. CHP'nin yönettiği yerlerde mevcut belediye başkanını aldığında başka bir alternatif çıkabilir mi kaygısı var. Diğeri esas şey şu tabii. Aday belirleme yöntemi meselesi. Şimdi AKP'de aday belirleme yönteminde bir tartışma olmaz. Yani diyelim ki Esenler Belediye Başkanı Büyükşehir'i gönlünden geçiriyor olsa da yüksek sesle itiraz edebilme şansı sıfır. Yani böyle bir şansı yok AKP açısından, MHP açısından da böyle. CHP açısından hepimizin bildiği bir gerçeklik var. Başka bir itiraz yükselebiliyor, ikili itiraz oluyor. Yani bir örgüt önemli. Yani örgüt diyor ki benim belirleyeceğim adayı seç. Diğeri de adayı gösterilmezse adayın tavrı ortaya çıkıyor. Aday belirleme yönteminde aslında hem Kılıçdaroğlu seçimi kaybetmeden önce açıklama yapmıştı kurultayı, hem de Özgür Özel, CHP Genel Başkanı Özgür Özel de kurultayda açıklama yapmıştı. Sonrasında da yaptı. Ön seçim mutlaka uygulayacağız diye. Şimdi ön seçim uygulanmadığı için bu adayların belirlenmesinde de ortada kriter yok. Yani kuşkusuz yine sizlerin de hepimizin bildiği kamuoyu yoklamaları gibi, çeşitli mülakatlar gibi işler yapılıyor olsa da ya bunlar sonuçta CHP gibi kendisini daha sosyal demokraside solda ifade eden bir partide hep sorun oluyor. Neye göre yani? Yani adayı belirlenmesinde ki kriter belirsizleşiyor. Bunun getirdiği bir gecikme var. Yani mesela şeyde bu işi bu dönemde DEM denedi.
Bir iki yeri iptal etmesine rağmen DEM sonuçta hem de güçlü olduğu yerlere de denedi. Yani Mardin gibi, Diyarbakır gibi, Van gibi önemli yerlerde denedi. Yani demek ki olabiliyormuş istenirse. CHP seçmeni açısından da, CHP üyeleri açısından da böyle bir şey var. Ama bu süreç uzadı. Gerçekçi olarak da baktığımda ben bunun Şubat başını bulacağını varsayıyorum. Hatta bazı yerlerin Şubat ortasını bile bulabileceğini varsayıyorum. İlçe belediyeleri açısından. Büyükşehirler açısından zaten birkaç yer açıklandığında iş önemli ölçüde belli olmuş oluyor. Ama İstanbul'da diyelim ki sen 14 ilçeyi yönetiyorsun. Önemli ilçeler bunlar. Yani şimdi bir boyutu bu belirli. Diğeri esas itibariyle ittifak meselesi. Yani İmamoğlu'nun İstanbul İttifakı yaklaşımı bence doğru bir yaklaşım. Yani burada İstanbul'da İstanbul İttifakı'dır, Ankara Ankara İttifakı'dır, öbür tarafta Antalya İttifakı'dır. Şimdi bu ittifaklarda muhalefet cephesinde bir bütün olarak baktığımızda bir dağınıklık hali var. Yani yalnızca CHP değil. Mesela DEM de henüz adaylarını, belediye başkanı adaylarını ilan edebilmiş değil. TİP bir önceki
Bugün Başak Demirtaş hani belki de aday olurum falan gibi.
ismi geçiyor, evet. Bugünkü demeci şey, evet, yani eğer böyle bir teklif gelirse aday olabilirim mesajı var doğrudan. Yani ben öyle anladım. Başak Demirtaş'ın mesajını öyle anladım.
Evet.
TİP önemli bir aktör. Yani seçimlerde %3 bandını yakalayamadı ama %2 aldı. İstanbul'da %4 yani TİP'in oyu. İzmir'de öyle yani yüksek oy oranları var. Orada bir belirsizlik var. Yani evet biz şunu gördük yani bu seçimde bir masa başı ittifak olmayacak. Ama sonuçta seçimin kendi doğasında sen farklı siyasi partilerden oy alamadığın sürece kazanma ihtimalin zayıf. Niye zayıf? Orası da net. Çünkü Türkiye 10 yıldır 49-51 bandında gidiyor. Yani şeye baktığınızda, tabloya baktığınızda bazı özel şehirler hariç Kayseri gibi, Konya gibi, Diyarbakır gibi, Van gibi bazı yerleri dışarıda tutun. Türkiye'de büyük şehirler açısından oy bandı 49-51 bandında. Aslında 51 de 2014 belki 2017 referandumu da kriter alınabilir. 2017, 2018, 2019, 2023 seçimlerinde buraları kim almış? Aslında ittifak almış, yani muhalefet almış. Bu %2, %1, bazı yerlerde %3'lük bir oy farkı sonuçta klasik CHP seçmeni dışında diğer parti seçmenlerinden de alınan oylarla başarılmış şeyler. Şimdi bu seçimde de kamuoyu yoklamaları yansımaya başladı ama kamuoyu yoklamalarından bağımsız olarak eğer seçim sonuçlarını kriter alırsak biraz da objektif bakmaya çalıştığımızda mesela şöyle bir şey olmayacak. İstanbul 55'e 45, 60'a 40 bitmeyecek. Yine benzer sonuçlar verecek. Yani son 10 yıl bunu veriyor. Ankara benzer bir sonuç verecek. Bu da biraz süreci ağırlaşıyor. Burada da hızlanmak lazım. Yani çünkü sonuçta siyaset, hani klasik söylemdir ya, siyaset boşluk tanımaz. Sizin bıraktığınız boşluğu bir biçimde başka bir biçimde dolar. Ayrıca muhalefet seçmeni açısından Derece derece farklı olsa da seçim yenilgisi henüz atlatabilmiş değil. Seçim yenilgisi, yani o arka plan bir biçimde varlığını koruyor. Siz bunu nasıl atlatırsınız? Adaylarınızı da çıkarsınız, kampanyayı başlatırsınız. Şeyi önemli ölçüde bu soru işaretlerini önemli ölçüde ortadan kaldırırsınız. Bu ittifak meselesi de süreci bir biçimde bekletiyor. Diğeri Duran'ın da söylediği, diğeri de şu: yani siz istediğiniz kadar yerel seçim diye düşünün, kampanya yerel seçim üzerine kurgulayın. Bu kampanya sonuçta genel seçim kampanyası olacak. Erdoğan İstanbul konuşmalarında, Yalova'da, Ankara'da <clears throat> aday tanıtım toplantılarında verdiği başlıklara baktığımızda diyorsun ki evet kardeşim, yani burada yine biz kentsel dönüşümü ya da kentin dönüşümünü konuşamayacağız. Evet, burada doğru dürüst ulaşımı konuşamayacağız. Depremi konuşamayacağız. Projeleri konuşamayacağız. Bu siyasi iktidarın bu yarattığı siyasi atmosfer yerel seçime doğrudan yansıyacak. Yani şu ana kadar örneğin İstanbul açısından baktığımızda İmamoğlu ne yaptı? Kampanyayı aslında 2-3 hafta önce başlattı fiil olarak. Önce isimsiz başlattı. Başardık, yine başaracağız. Kazandık, yeniden kazanacağız gibi şeylerle başlattı. Şimdi tam yol ileri sloganının daha fazla kullanıldığını görüyoruz. Önümüzdeki dönemde daha fazla kullanacak. Şarkıya da yedirmişler, doğru. Mesela metro işi önemli çünkü sonuçta sizin kampanyada oturtacağınız bir takım şeyler olması gerekiyordu. Burada bunlara rağmen ki bunlar yapılması gereken işler, yapılması gereken işler. Sen sonuçta yerel seçim ediyorsun ama yerel seçimin yerel seçim olmayacağını hem Erdoğan'da hem Bahçeli'de çok net bir biçimde görüyoruz. Kurgunun bir yanı işte şuraya tekrar döndü, yani aynı yere döneceğiz. Yine DEM üzerinden yine PKK, yine terör ve yine BK sorununu vurgulayacak. Esas şimdi muhalefetin ve özel olarak da CHP'nin, yani şöyle bir gerçeklik de var. Nereden bakarsak bakalım bu işin taşıyıcısı Cumhuriyet Halk Partisi. Yani Doğu ve Güneydoğu'daki HDP'nin kontrolündeki, DEM'in kontrolündeki ya da DEM'in ağırlıkta olduğu illeri kenarda tuttuğumuzda diğer bütün şehirlerde CHP'nin bir belirleyici olacak. CHP o yüzden CHP adayları yalnızca CHP Genel Başkanı Özgür Özel açısından da değil. Yani Ekrem İmamoğlu önemli bir siyasi figür.
Evet.
Yani siz <clears throat> nereye koyarsanız koyun, ister eleştirin, ister sevin, ister beğenin ya da beğenmeyin. Sonuçta Türkiye siyasetinin son 10-15 yılda öne çıkan önemli bir aktörü. Ekrem İmamoğlu'nun genel Türkiye sorunlarını konuşmama şansı sıfır. Yani mesela şu kanı çok kullanılıyor. Ekrem İmamoğlu aman şeye girmesin. Genel siyasete girmesin. Erdoğan'ı şeye oturtturmasın.
Kampanyanın odağına oturtturmayacak kuşkusuz ama Erdoğan onu tutturacak. Yani siz sonuçta bir siyasi aktörden ne beklersiniz? Cevap vermesini beklersiniz ya da kendine göre bir gündem yaratmasını ve ona uygun cevap vermesini beklersiniz. Erdoğan böyle bir süreci taşıyacak. Yani muhalefet belki bunu ölüm kalım meselesine dönüştürdüğünde başarılı olmuyor. Deneylerde onu gördük ama İmamoğlu'nun seçim kampanyasında işte o tanıtım toplantısında da birlikteydik. Orada söylediği bir şey var. Aslında kamuoyuna da yansıyan bir şey. Son kale vurgusu önemli. Yani İstanbul'a baktığınızda İstanbul önemli bir kale. Son kale vurgusu yaptı. Yani burada söylemeye çalıştığım şey şu. 49-51 bandını görerek muhalefetin, özel olarak CHP'nin, özel olarak İmamoğlu'nun çok iyi siyasi söylemler geliştirmesi lazım. Yani elinizi korkak alıştırdığınızda iktidar sizi köşeye sıkıştırıyor. Yani ya bunu söylersem şöyle olacak, bunu söylersem böyle olacak diye düşündüğünüzde bugüne kadarki yaşadığımız deneylerde başarı göstermedi. Yani sizin hanenize başarı olarak, muhalefetin hanesine başarı olarak yazmadı. Yani burada cümleyi öyle bitirip bırakayım size. Meydan okuyana meydan okursanız başarılı olursunuz. Çünkü bu ülkede seçim %100'ü kazanarak başarılı olmayacak. Böyle bir gerçeklik yok. AKP seçim stratejisini söylemlerin ötesinde %60'ın üzerine oturtturmuş durumda. Hatta %55'in üzerine oturtturmuş durumda. Bazı özel şehirleri kenarda tutarak. Şimdi AKP niye oturtturmuş durumda? Ağzınıza kuş tutsanız siz muhalefet seçmenini İYİ Parti seçmenine dahil ederek söylüyorum. Ezici bir bölümünü AKP'ye oy verdirtemezsiniz. En iyimser ihtimal ya da en kötümser ihtimal öyle de söylenebilir. Sandığa gitmez. Bu AKP seçmeni açısından da öyle. AKP MHP seçmeni açısından. Siz ne kadar güzel projeler yaparsanız yapın, bu ülkenin %100'ünde hiçbir şehirden oy alma şansınız yok. O zaman ne yapacaksınız? Yani sonuçta adliyede yaşasın şeriat diye bağıranı ikna etmek için özel çaba göstermeyeceksiniz. Alanı daraltacaksınız. %60'a odaklanacaksınız.
Tabii. Evet.